Bir hafta daha kendimize gelemeyiz. Bir hafta. Çalışmadığı için bizi kurtardı. Daha yani bir hafta on gün daha kendimize gelemeyiz yani. Zarar, zarar şu anki istatistiklere bakarsan beş altı yüz milyardan aşağı değil yani. Net altı yüz milyar. Daha da yaptıracak olduğumuz raflarımız falan var. Onların parası hariç hemen de yedi yüz milyar gibi bir zararımız var yani. E, düğünümüz de var ama o e, mutlu günümüzü göremedik yani birader.
Abi
Erteledik, hepsini erteledik.
düğünü yapamadınız mı?
Yok, nasıl yapacaksın bu selin e, akıbetinde nasıl yapacak, yapabilirsin ki? Yani yapma şansımız hiçbir şeyimiz yok yani. Tamamen bittik yani, sıfıra düştük yani.
Da.
İki metre.
Gösterebilir misin bize nereye kadar su vardı?
Tam şu, şuradaydı su. Tam şurada. Tam şuradaydı su. Bütün malzemeler sıfır. Hepsi gitti. Sigaramız, ne varsa topyekun hepsi gitti yani. Hiçbir şey kalmadı. Ayakta bir şey kalmadı. Tabii ağzına da doluydu yani. Biz de kapıyı açık bırakınca yani içeride zar zor kurtardık. Yani boğulma tehlikemiz vardı. Ne kadar sigara, migara varsa onlar da selle hepsi dışarı, birden dışarı gitti hepsi. Yani komple dediğimiz gibi net yedi yüz milyar zararımız var yani.
Hı hı.
Ee, sadece mallara ayırıyoruz marka marka. Bu iade alacak olanlara iadeye vereceğiz. Gerisini çöpe atacağız.
Değil mi?
Tabii tabii. Bizim için en önemli olan elektronik malzemelerimizde en büyük kaybımız o yani.
Neler zarar gördü?
Yani üç tane fotokopi makinesi gitti, bir de yüz yirmi milyar gibi op yapıyor. Terazin, bilgisayarın, bilmem onları, bunlar, onlara hesabını yap, yaparsın zaten altından çıkamayız yani.
Düğün kaldı şu an.
Hı, ne zaman ertelediniz?
Ee, Ekim bir.
Ekim bire. Zararına, zarar büyük mü abla?
Büyük, büyük, çok büyük. Her şeyimiz gitti yani işte.